Cezayirli boksör Imane Khelif iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarında kadınlar ağır siklet boks kategorisinde tartışmalı bir galibiyetle çeyrek finale yükseldi. İtalyan rakibi Angela Carini'ye karşı verdiği mücadelede İtalyan sporcunun ilk raundun sadece kırk altıncı saniyesinde ringden çekilmesiyle zafer kazandı. Bu çarpıcı galibiyet maçın kısa sürede sona ermesine ve Carini'nin ringi terk etmesine yol açtı. Özellikle Khelif'in iki güçlü yumruğundan biri rakibinin çenesine isabet etti. Bu hızlı galibiyet boks dünyasında geniş yankı uyandırdı. Ancak Khelif'in kadınlar boks müsabakasına katılma uygunluğu üzerinde süregelen tartışmalar maçın ardından yeniden gündeme geldi. Geçen yıl yapılan testlerde yüksek düzeyde testosteron tespit edilmesi nedeniyle Kadınlar Dünya Boks Şampiyonası'ndan diskalifiye edilen Khelif bu olayla birlikte yeniden eleştirilerin odağı oldu. Bu olaylı maç ve Khelif'in performansı boks camiasında geniş bir yankı uyandırırken sporcunun gelecekteki müsabakalarda ne tür gelişmelere imza atacağı merak konusu oldu. İtalya Spor Bakanı Andrea Abodi, Carini'nin çekilmesinin ardından açıklamalarda bulundu. Abodi, Avrupa ve Dünya şampiyonaları ile olimpiyatları da kapsayan uluslararası düzeyde asgari hormonal değerlerin parametrelerinin uyumlu hale getirilmemesini anlamakta zorlanıyorum. Sporun en yüksek değerlerini temsil eden bu etkinlikte kadın ve erkek sporcuların güvenliğinin yanı sıra adil rekabete saygı da garanti altına alınmalıdır diyerek tepkisini dile getirdi. Dövüş sonrası gözyaşları içinde açıklama yapan İtalyan boksör Carini, "Burnuma ikinci darbeyi aldım ve canım çok acıdı. Devam etmek istemedim. Medya olayından etkilenmeme izin verdim mi? Hayır. Olimpiyatları kazanmak için buradayım. Vazgeçmek bir teslimiyet değil, olgunluk göstergesiydi" ifadelerini kullandı. Paris Boks Biriminin daha önce Tayvanlı boksör Lin Yu-ting ve Imane Khelif'i uzaklaştıran Uluslararası Boks Birliği her iki sporcunun da bu turnuvada yer almasından memnun değil. İ B A yirmi dört Mart iki bin yirmi üç tarihinde İ B A Kadınlar Dünya Boks Şampiyonası Yeni Delhi iki bin yirmi üçten Lin Yu-ting ve Imane Khelif adlı sporcuları diskalifiye etmiştir. Bu diskalifiye İ B A yönetmeliğinde belirtildiği gibi kadınlar müsabakasına katılmak için uygunluk kriterlerini yerine getirmemelerinden kaynaklanmıştır. Titiz bir incelemenin ardından alınan bu karar müsabakanın adalet düzeyini ve en üst düzeyde bütünlüğünü korumak için son derece önemli ve gerekliydi açıklamasını yaptı. Cezayirli boksör Khelif'in sözcüsü Rosaire Coco, sporcunun internette ve raporlarda iddia edildiği gibi bir erkekten geçiş yapmadığını belirtti. Coco, Khelif'in daha çok interseks olarak doğmasından kaynaklandığını ifade etti.
Coco, ortalıkta dolaşan haberlerin aksine Cezayirli atlet Imane Khelif trans bir kadın değil. Kendisi hakkında edindiğimiz bilgilere göre her zaman bir kadın olarak sosyalleşmiş ve spor yapmış bir interseks birey dedi. Rekabetin nasıl devam edeceği konusunda belirsizlik sürüyor. Lin ve Khelif'in yarışmasına yönelik muhalefet o kadar güçlü ki Paris Boks Biriminin verdiği izni geri alması olası görünüyor. Her iki sporcu da tekrar yarışır ve rakiplerinden biri sakatlanırsa boks camiasından ciddi tepkiler gelebilir. Öte yandan altmış altı kiloda yarışan, son olimpiyatlarda altmış dokuz kiloda altın madalya alan boksörümüz Busenaz Sürmeneli'nin Cezayirli boksör Imane Khelif ile karşı karşıya gelme ihtimali bulunuyor. Sürmeneli üç Ağustos Cumartesi günü çeyrek final maçına çıkacak.